Bayramın neşesini Gigabyte hediyeleriyle katlamak. İşte bunlar da hep Turkcell hareketler. Ramazan'da kaç kez salla kazan paylaş yaptıysanız iki katı Gigabyte bayramda hediye. Herkese ek sallama hakkıyla birlikte. İyi bayramlar.
Nicelerine sağlıkla, huzurla erişebilmek dileğiyle hepimizin bayramı kutlu olsun. Umarım bir milyon beş yüz bin kazanırsınız. Bize de bayram sevinci yaşatırsınız.
Umarım kazanırım.
Güzel bir sonuçla dönmek istiyorum.
Tam bayram hediyesi olur.
Bana en yakın gelen şıktan devam edeceğim.
A ve B şıkları arasındayım.
Yani mantık yürütmeye çalışıyorum.
bir milyon beş yüz bine adım adım, hatta koşar adım ilerliyorsunuz.
Onaylıyorum.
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 Sıradaki üçlemenin de bir milyon beş yüz bin.
Kazanmak istiyorum. Bu riski aldım. Son soruydu ve doğru çıktı. Gerçekten çok mutluyum.
Biz yarışmacımızı bayram günü üzer miyiz?
Ne onlar?
Üçte üç bayram özel yarın T R T bir'de.
Ne yapacağım o şekeri? Hı?
Ziraat Katılım'ın sunduğu Gönül Dağı devam ediyor.
Niye sen yemiyor musun? Niye şimdi koydun oğlum?
İnsanı hayata sabitleyen anlar vardır.
Yarın yarın yenirdi.
İnsanı özüne, hakikatine döndüren anlar.
Yarın bayram.